Senin gibi polisin amına koyayım.
This little job is just like Pretty soon you'll be rolling.
Dayı özür dayı, vallahi özür bak. Götüme vurdun amına koydum. Şaka mısın lan, bunu mu kullanacağız abi, manyak mısın sen? Tabii ki de kullanacağız lan.
I one hell of a One time I was at the track and some mick spilled a beer on his win ticket.
Allah! Ah! Çüş! Lan ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyor. Gençlik ölüyor. Benim sesim bok gibi. Benim sesim bok gibi. Benim sesim bok gibi. Basıyorum lan gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Oha. O ses benden mi çıktı lan? Ben iyi sürüyorum. Ben iyi sürerim. Ben iyi sürerim. Allah. Ne adam o. O, o kasayı da götüne sokayım senin. Sevmedim tipini, senin tipini sikeyim. Senin tipini sikeyim. Bas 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 bas. Oo, çok iyi bastım be. Buradan iniş var mı lan? Oo, çok iyiydi be.
Anybody else got a fucking problem with paying for the fucking barber?
Tamam geldim geri.
Vito! Is that you?
Videoyu bir durdurdum da kaydetsin diye. O kapanıyor bilgisayar sonra. Öyle tüm video gidiyor. Öyle olmasın diye durdurdum bir.
Those are ours. Of course they're ours.
Şu ara sokak. Ulan biz de nerede yaşıyormuşuz amına koyayım, gece sikerler lan bizi burada. Bir ev mi tutsak anamıza bacımıza, bu ne? Burada insan mı yaşar lan, şuna bak. Çüş.
Excuse me.
Ne yapıyorsunuz lan orada? Böyle olay çıkmış herhalde. Ya. İyi depiyorlar lan yukarıda. Kapıyı aç. Nasıl açtım lan kapıyı, anahtarım var mıydı? Kedi. Kedinin üstüne bastım. Kedi atladı. <laughs> Güzeldi o efekti, sevdim ben. Oha dur nereye? Ha evimize geldik.
Hi, Mama. I'm back.
Vito, Vito, my boy. <laughs> My boy is home. I thought I'd never see you again. <laughs> Francesca and me, we wait.
Francesca kardeşimizdi,
Hey, sis, what's going on?
We wait for you.
babamız ölmüştü sanırım yanlış hatırlamıyorsam.
Yeah.
Sit down, sit down.
Yeah.
You must be hungry, Vito. Francesca made you a special dinner. Zuppa di
Çüş yavaş lan, bir konuşalım bir dur. Hemen yemek tıkıyor ağzıma, bekle. Bir özlem giderek ana.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Ne, hapse girmemizde mi?
Yeah. Sure.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry.
Ne yapıyoruz? Dua mı ediyoruz?
Amen. Güzel.
Cristo nostro.
Ya burada dua ediyorsun. Aslında dışarı çıkıp onu bunu öldüreceksin yalnız, biliyorsun değil mi? Yani bunun farkındasın.
You should get some sleep. Your room is just like you left.
Bura oda, he, bura oda çıktı. Bura nere? Bu dışarıya açılan kapı beyler. Bu tuvalet. Buraya benim odam var. Bu odaya hiç dokunmadıklarını varsayıyorum. Bıraktığımız gibi duruyormuş. Bu ikisi nerede yatıyor? Şurada altlı üstlü mü yatıyorlar? Yani birinin burada yattığını düşünüyorum. Diğeri nerede yatıyor? Orada mı yatıyor? Yani bir gariplik var bu işte ama anlamadım ben tam. Neyse uyuyalım biz, çok sorgulamayalım. Uyuya tıkladım, önce esnedi vay.
I see you two in the morning.
Sleep well, mio bambino.
Mio Bambino mu? O ne demek lan? Adım Vito bir kere benim. Sonraki gün. Nerede olan atlet?
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
Joe'nun yanında kalırken dert etme. Kardeşi gibiymişik. Derin mum zaten başka bir şey yok. Ne oldu?
So you have to go back soon.
Actually, uh, looks like I won't. Uh, Joe's taking care of it for me.
Joe, you want to get into trouble again?
Kardeşi gibi görüyormuş lan bize anne, ne diyorsun sen?
Ma, you think I could go back and get shot again?
No.
Exactly.
No.
Joe probably saved my life.
Promise that you won't get in any more trouble with that Joe. You know, I used to work for this man with the workers' rights named Pappalardo.
Sokmayacağız. Sokacağız ama yani. Adam için çağırırken...
He's in the union. You could talk to him. Work hard like you were your papa.
Tamam konuşacağız.
Talk to him. Please, promise me you go talk to him today.
Okay, Mama, okay, I promise.
Grazie a Dio.
Tamam hadi görüşürüz anne. Tamam görüşürüz. Vallahi anne yani. Oğlum oyunda bile bu anneler böyle çok öğüt veriyorlar ya. Neyse Allah'tan küçük değiliz ha yani. Okuyun diye başlardı. Ne yapıyorsunuz lan orada? Karı vardı sanki ya, çocuk muydu yani, tam görmedim. Tamam bura bizim ev artık, burayı kaybetmeyiz.
I don't give a damn.
I'm sorry.
I don't care if you gotta sell
We'll get the money. I, I promise.
Hey, hey!
everything you got.
Ha kardeşimiz.
What the hell's going on here?
Vito!
You mind your business, asshole.
No!
Oh, yeah? Yeah?
Ah!
Ya dur.
Come on, Junior. I'm gonna take you to school.
Oh, tough guy, scaring a woman, huh? Come on, show me what you got.
Vito, please. You're making it even worse.
Gel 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 gel. Bir vur. Aha sıçtım. Aa. Ha işte bu.
Stop, stop, please. Vito, what are you
Vur bir tane, vur bir tane. Of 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 yedim. Aa, sen kime vuruyorsun lan? Ağzına sıçarım senin oğlum. Vallahi sıçarım senin ağzına. Senin varına yanına sıçarım ben senin. Ben senin. Git vursana, tekme at, bir şey yap. Hah böyle oh bitirdik.
Get yourself into...
Ah, fuck this.
Yeah, that's right. Get the fuck out of here.
Ağzına sıçarım senin ben.
You're gonna be sorry. The both of you.
Ben kellene soktu.
The hell was that all about?
I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this.
Bother me? Bother me with what? Come on, tell me what's going on here, Frankie.
Right before he died, Papa borrowed money.
Evet.
A lot of money from a loan shark, thinking he'd get a better job and pay him back. We found out right after you left for the war.
How much?
Ne kadar?
Two thousand dollars.
He? Çüş.
Shit.
The worst thing is this guy wants it all back by the end of this week.
Oğlum memlekette banka yok mu?
Otherwise, the debt goes up again.
I ain't gonna make that kind of money working at the port. Who is this guy?
I don't know. Mama won't tell me. It's okay, Vito. We'll manage somehow.
Don't worry. I'll take care of this. I promise.
Thanks, Vito. Take care of yourself.
Ulan baba ne yapmışsın sen ya?
<sighs> I gotta get my hands on two grand fast. I bet Joe could help me out.
iki bin dolar konusunda mı? Joe bayağı insaflı bir adam o zaman. Ne yapıyor zaten, bu ne? Aa, John'la bu kadar yakın mı lan bize? Shift ha, koşarım ben bunu, tamam dert değil. Tamam tamam koşuyorum. Yorulmuyor mu la bu adam hiç?
Is it fixed yet?
Bak, ara sokak geçecek.
Crying out loud.
Vallahi böyle arabayı çalayım şimdi başım belaya mı soksam lan? Çalınmıyor mu oğlum? Adama çarpabiliyoruz mu?
Holding the car, too. Hurry up and fix this piece of junk.
Oo çok sert birine denk geldik herhalde.
I am.
Hop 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 lan ne oluyor? Sen lan? Sen kime vuruyorsun? Ağzına sıçtığımın herifi. Senin ağzına sıçarım böyle işte. Senin ağzına. Oo yedim vallahi yedim. Bekle salayım beyler. Ağzıma sıçıyor adam benim. Bir tabanca mabanca bir şey alsın. Tabanca yalnız. Tabanca değil tabanca. Of gene yedim. Aha. Kodum mu böyle yamulursun işte. Aha. Böyle bir tane daha kodum mu gene yamulursun. Lan nasıl bitiyor oğlum bu dövüş? Adamın ağzına sıçtım daha bitmiyor. Oo. Böyle kilitlerim sana da ha. Tamam sakin, uzaklaş uzaklaş.
Kimse bir şey görmez zaten ha. Çalamıyoruz mu lan şu arabaya hala? Adamı soyamıyoruz mu? Neyi soyacağım lan? Paltol maltol bir adam işte. Yok herhalde, daha çok başındayız öyle. Çalmamam da yok herhalde. Daha yeni çıktık bismillah lan, daha izindeyiz oğlum, askeriz biz ya. Dur hemen çalma çırpma işine giriyoruz. Trattoria. Lan niye kim yazdılar siz memlekette anlamıyorum hiç. Düzgün yazan bir yazı yok. Tam böyle eskimiş efekti veriyor da şuna bak. Nerede yaşıyoruz oğlum biz? O ne lan? Şu kapıdan geçince Outlast oynayacakmışız gibi sanki. Vallahi şu an korktum, Outlast dedim bak. Akşama bir bak zaten.
Excuse me, ma'am. Uh, uh, do you know where Joe Barbaro lives?
To the right of the stairs. And tell him that racket last night has to stop. If he don't like it, he can find another place to live.
Bu katta mı bir alt katta mı? Yok bu Lucas. Lucas mı? Özene bezen onlara isim olmuşlar lan, güzel bak. Merdivenlerden sağa bak niye diyor? Salak koridordan sağa dön desene. Ben de bak gizli gizli bakıyor oradan uyanık. Bak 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 bak. Heh. Dikizliyor oradan bize.
<laughs> Is this a bad time?
<laughs> Nah, we ain't kidding not at all. Come on in, let's talk.
Ugh. You disgusting pig.
<laughs>
Picked up these broads on my way back from the store. I've been waiting for you. All right, girls, that's it for now. I got business. Stop by tomorrow, okay? We'll pick up where we left off.
Lan bak dedim oğlum ben bardan almış gitmiş ya.
Chop, chop.
Come on, Joey. Why do we have to stop when we can all have fun?
Bence de Joe durmayalım.
Fun's over, baby. Later, I said. Me and Vito here haven't seen each other for a long time. We got a lot of catching up to do.
Bence Joe dur gitmesin.
Looks like you're doing okay, Joey boy.
Neyse.
Not bad. I tell you, that little Spanish broad is fucking wild.
Neyse.
So how'd it go at home?
Good. Mama wasn't thrilled when I mentioned your name, though.
Annen sen işe
Now, you know how she is. She wants me to get a street job.
işe girmem.
You're gonna look for one?
I don't know, but I sure as hell ain't gonna make the same mistake my old man did. I gotta pay off his debts, then get back on my feet and get my own place. I need to make some real money, and punching the clock ain't gonna cut it.
Hey, you can stay with me as long as you need to, and we'll find you a job where you can make good money without killing yourself, all right?
Music to my ears.
Tamam.
Right now, I'm living off the twenty bucks the state gives me every week.
<laughs> I know lots of people who pay well for a risky job, so to speak. I'm sure I can line something up for my oldest friend. The working man's a sucker, that's for damn sure.
Bu adam hiç iyi örnek olmuyor bana
You said it.
Okay, step one.
vallahi. Annemin dediği kadar var.
I gotta introduce you to Giuseppe so we can pick up them discharge papers. Let's go.
Oha. Hangi ara giyindin abi? Donatlet oturuyordun sen ya.
You made enough cash for all this in the last three years?
More like the last three months. I barely had time to furnish the place.
Three months? Holy shit.
You just gotta know the right people, and you're all set, 'cause you know me.
Joe yürü Joe. Ha.
Kafana sıkayım, vuramıyor mu Joe sana ya?
You said you were gonna introduce me to that guy Giuseppe.
No.
Ben burayı hızlandırıyorum beyler.
When you was over there, didn't you think about what you was gonna do when you got back?
Çık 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 çık. Araba var mı?
No, not really. Well, besides the usual, you know. Find a nice girl, settle down.
Ha, şarta bak. Kız bul yerleş değil, güzel bir kız bul yerleş.
Hey, uh, you think I could, uh...
What? Drive, Vito? The roads are icy. You ain't never drove a car before.
Joe, I was driving almost the whole time I was over there.
Joe arabaya bir şey yapmam lan, ben iyi kullanırım arabayı.
Yeah, but this ain't no tank, Vito. This is one of the nicest cars money can buy.
I didn't drive a tank, I drove a Jeep.
What the hell's a Jeep?
It's, uh... Never mind. You gonna let me drive or what?
All right, all right. Here's the keys. Just be fucking careful.
Tamam oğlum, dikkatli süreceğiz ya. Of, alt üstü bir araba, ne yapıyorsun?
All right, it's cold as fuck outside. You gotta give it a little more gas than usual. That's the pedal over there on the left.
Bin amına kodum. Bin lan arabaya bin.
No.
Arabaya bin arabaya. Oğlum o bindi, ben binemiyorum. Niye binemiyorum ben? Oğlum binsene arabaya. Ha. Oğlum <laughs> çaktırmayın, yanlış tuşa basıyormuşum. Gidiyoruz mu? Gidiyoruz. Durun ben şeyi hiç sevmem, dur. Dur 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 dur. Radyo var mı radyo? Sıfır. Ben radyodan nefret ederim. Ha tamam gidiyoruz Joe. Sakin yavaş tamam.
Okay, now make a right here. Then just go straight for a while.
Tamam sakin yavaş, kaza yapmadan gideceğiz. Sakin ha. Ben böyle aheste aheste sürerim ben.
Hey, whoa, whoa, whoa. Slow it down a bit. No need to get pulled over for no reason.
Tamam sakin ol. Arkamda da polis var orada, arkadan gördüm. Kaza yapmayız.
Hey, Vito, you know what time it is?
It's daytime. How the fuck should I know?
It's time for you to get your own fucking car.
Yani karlı yolda el freni çekeyim de boku yiyeyim değil mi?
Who says you're gonna pay for it?
Bak Joe, hiç kaza yapmadan hızlı gidiyorum. Joe sen yapabiliyor musun Joe? Joe uçuyoruz Joe.
You know, you wasn't kidding.
Joe.
They really taught you to drive over there.
Oo.
At least something good come out of it.
Yok valla. Allah pardon Joe, pardon. Nazar değdirdin Joe. Allah polismiş lan. Çarpıyordu fazla. Yok buradan değil. Şşş. Lan o kadar dönme, o kadar. Aş. Şu ezilen amcanın oradan sağa dön, sola döneceğim. Aa, tamam geldik be. O, hiç kaza yapmadım lan, ne güzel. Tamam ufak üç beş kaza olabilir.
Ooh, get a load of that baby.
Nice.
Bakayım.
That's a forty-two Jefferson.
Neyi paranla alacağın güzel arabaların biri mi?
You a car like that, it'd be ashamed to smash The window. You should grab yourself some lockpicks over at Giuseppe's.
He he hadi çok konuşuyor ya.
Welcome to Giuseppe's General Store, a thief's paradise. You name it, he's got it. Even so. Hey, Giuseppe, I brought you a new customer.
Sana yeni
He's uh, straight up, right?
Yes, sir, all the way. This here's Vito, my oldest friend.
Ya benim eski dostum.
This is Giuseppe, the best safecracker in Empire Bay.
Uh, retired, please. How are you? The papers for you?
Yeah, they are. You got them finished already?
It was a pain in the ass, but sure, they're done.
Well, thanks. This really gonna work?
Nobody from the army will bother you again, trust me.
Allah mı?
You see? What'd I tell you? Here's the money. Take your papers, Vito.
Ha. Yalnız Joe sen onu bana vereydin. Parayı.
Uh, we need a set of lockpicks, too.
That we do. And guess who's paying for them?
Dükkana göz at. Maymuncuk al. Başka bir şey yok mu? Bu muydu yani her şey?
Grazie. But you can test it right now.
Yapman gereken sadece maymuncuğu sokup sokup yazma abi.
Take this lock. You just need to insert the pick into the lock, lift all the pins.
Yuvalara getirmek için.
You use the wrench to hold the pins one by one. When all of the pins are set, just turn the wrench and the lock, she opens.
Ha.
Easy. Ah, damn it.
E'ye basacağız böyleyken, tamam anladık. Bu muydu?
See you around, Giuseppe. Se benedica.
I see you soon, Vito.
Easy, huh?
Don't worry, you'll get the hang of it. I do it all the time when I lock my keys in the car.
Tamam anladık Joe, hadi gidelim. Koş Joe koş. İşimiz var daha.
Okay, you still feel like staying in that car?
Beyler ben videoyu kapatıp geri açacağım, bekleyin.
You kidding me?